Tekrar burada olacağız.
Teşekkürler Özge. Biz o soruların yanıtlarını aramaya çalışıyoruz. Yanımızda Tabip Odası Bursa Şube Başkanı Kayahan Pala ve Sağlık Emekçileri Sendikası Bursa Şube Başkanı Candan Coşkun var. Hocam sizden başlamak istiyorum. Sizden önce Elektrik Mühendisleri, Makine Mühendisleri Odası, TMMOB İl Koordinasyon Kurulu temsilcileri bizden birlikte de çok önemli bir şey dikkat çektiler. Geçen sene yaşanan hastane faciasının ardından göstermelik bazı önlemlerin alındığını, işte toplantıların düzenlendiğini ama her şeyin yazılı olarak kaldığını belirttiler. Ve burada bir olay yaşandığı zaman ya da hastanelerde ve o zaman hemen sağlık personeli sorumlu kılınıyor, fatura onlara kesiliyor. Buradan başlamak istiyorum. Ne söyleyeceksin? Geçen sene faciadan ders çıkarılmamış anladığımız kadarıyla.
Şimdi öncelikle bütün Bursalılara geçmiş olsun. Sağlık çalışanlarına geçmiş olsun, hastalarımıza geçmiş olsun. Önemli bir olay yaşadık. Bir yangın başlangıcı diyebileceğimiz bir olay. Ama sevincimiz şudur ki bu yangın ya da duman nedeniyle hiçbir hastamız, hiçbir sağlık çalışanımız, hiçbir meslektaşımız zarar görmedi. Öncelikle bundan büyük bir memnuniyet duyduğumuzu söyleyelim. İkincisi, şundan üzüntü duyuyoruz ki Bursa'daki kamu hastaneleri son 1-1,5 yıldır sayıları 5'i bulan yangınlarla gündeme gelmeye başladı. Hakikaten artık buraya önemli bir biçimde müdahale etmenin zorunlu olduğunu, ivedi olarak yapılması gerektiğini sanıyorum herkes anlamış olmalı. Hatırlayacaksınız, biz Tabip Odası olarak Bursa'da yeni bir sağlık yatırımı yapılması söz konusu olduğunda da öncelikle mevcut hastanelerimizin kötü koşulları giderilsin diye kamuoyunun dikkatini bu konuya çekmeye çalışıyoruz. Yani bir yandan yeni hastaneler için çok fazla miktarda kaynak aktararak girişimde bulunmak güzel. Bursa'da kamu sağlık yatırımlarını çok güçlü bir şekilde desteklemek lazım. Ama en iyimser ihtimalle bugün bir projeyi hayata geçirmek, yeni bir hastaneyi açmak için düğmeye basılsa 4-5 yıl zaman gerekeceği düşünülerek bu 4-5 yıllık sürede hastalarımızın hasta güvenliği içerisinde gönül rahatlığıyla başvurabilecekleri kamu hastaneleri oluşturabilmek için ne yapmak gerekir sorusunu da birlikte tartışmamız gerekir. Bu yalnızca Bursa'daki onkoloji hastanesiyle sınırlı değildir. Diğer kamu hastanelerinin tümüyle ilgili bir sorundan söz ediyorum. Başta yangın güvenliği olmak üzere hastalarımızın güvenliğini ilgilendiren, sağlık çalışanlarının güvenliğini ilgilendiren, hekimlerin güvenliğini ilgilendiren pek çok sorun, pek çok konu var. Bu konuda somut adımlar atmak lazım. Bir kere şuradan başlayalım. Bugün yetkililerden aldığımız bilgi, Elektrik Mühendisleri Odası'ndan ve Makine Mühendisleri Odası'ndan aldığımız bilgiye göre burada yaşanan sorun burayla ilgili bir sorun değil. Elektrik hatlarıyla ilgili pek çok hastanede gündeme gelebilecek bir sorundan söz ediliyor. Kuşkusuz
Ama sadece söz ediliyor galiba. Çünkü bir önlem alınmadı galiba.
bu konuda son kararı verebilmek için bu konudaki yetkin kişi ve kuruluşların içinde meslek odaları da olmak üzere raporlarını beklememiz gerekir. Ama raporlar öncesinde özellikle bu hastanede daha önce de yangın çıktığı düşünülürse ne yapıldığını sorgulamak her birimiz için önemli bir görevdir.
Az önce Sayın Başhekimle görüştüm. Öğrendiğim bilgiye göre burada yangın güvenliği ile ilgili kalıcı önlemler alınabilmesi amacıyla bir ihale hazırlığı yürütülmüş. Bu ihalede şartnameye destek olacak projenin oluşturulması bizim mevzuatımıza göre Bayındırlık Müdürlükleri tarafından yapılan bir iş. Şimdi oradan böyle bir projenin gelmesini bekliyorlar. Geldikten sonra hemen ihaleye çıkılacak. Ancak burada önemli olan mesele o proje ya da benzeri yapılacak işler gündeme gelene kadar yeni bir olay yaşanırsa o olaya karşı ne kadar hazırlıklı olduğumuzdur. Burada gördüğüm kadarıyla arkadaşlarımdan edindiğim bilgiye göre özellikle yangın tehlikesinin çıkmasının hemen ardından hastane yöneticilerinin kısa sürede buraya gelmiş olmaları, hasta tahliyesinde ciddi sorunlar yaşanmamış olması bir önemli kavramdır. Ancak şunu söylemek lazım, bu olayı bir merkezi politikalarla buluşturmak lazım. Kastım Sağlık Bakanlığı'nın Türkiye'nin bütün hastanelerinde, bütün kamu hastanelerinde ivedi olarak mevcut durumu saptayıp başta yangın güvenliği olmak üzere hasta güvenliğini ilgilendiren her konuda hastanelere yatırım yapılması ile ilgilidir. İkincisi de bu yetmez. Bir de güvenli yaşama kültürünü hem hastalarımızın hem sağlık çalışanlarının hem meslektaşlarımızın mutlaka içselleştirilmesi gerekir. Bizim hayatlarımızda, çocuklarımızın hayatlarında yangın güvenliği diye bir kavram söz konusu değildir. Ama geçen yılki yangının her birimize acı bir şekilde öğrettiği bir kavram var. Öyle değil mi? Orada yangın çıktıktan sonra hastaların doğru ve zamanında transportunun gerçekleştirilememesi nedeniyle 9 yurttaşımız yaşamını yitirmiştir. Ve o yaşamını yitiren yurttaşlarımızın ailelerine karşı hiçbirimizin söyleyecek bir sözü yoktur. Kusura bakmayın, özür dileriz deme şansımız yoktur. Çünkü yitirilen hayattır. Burada da bence Sağlık Bakanlığı'ndan başlayan, daha sonra bunun il sağlık müdürlükleri ve başhekimliklerle devam edecek bir yeni eylem planlarına ihtiyaç var. Yani bu yangından sonra yarın tekrar bir kamu hastanesinde yangın çıkar ve istenmeyen sonuçlar oluşursa ne yapalım? Biz Bayındırlığa bu proje yapılsın diye göndermişiz demenin yaşamını yitiren, sakat kalanlar için hayatta karşılığı yoktur. Bunu çok üzüntü verici bir durum olarak saptamamız gerekir.
Hocam geçen sene yangında 9 hasta yaşamını kaybetti ama o zaman da bazı heyetler oluşturuldu. Okullarda, kamu kurumlarında, hastanelerde raporlar hazırlandı. Arkasında süreler verildi. Ama üzerinden bir yıl geçti. Sorduğumuz zaman hiçbir şeyin hayata geçirilmediğini öğrendik. Yani siz acil diyorsunuz ama geçen sene de acildi, bir sene daha kayıp aslında böyle baktığımız zaman.
Bu hiçbir şeyin hayata geçirilmediği diğer hastaneler için söylüyorsun sanıyorum.
Birçok hastane için yani ben aynı şey.
Çünkü yangının olduğu hastanede ben en son ziyaret ettiğimde, yeni başhekimle görüştüğümde bazı önlemlerin hayata geçirilmiş olduğunu bizzat yerinde gördüm. Dolayısıyla bu çok önemli bir gelişmedir Türkiye açısından. Ama şu kaygımızı tekrar paylaşalım. Bir tek o hastanede bazı önlemlerin gündeme getirilmesi çok uygun bir girişim değil. Diğer hastanelerde de bunun gündeme getirilmesi gerekir. Bursa'dan yalnız sevindirici bir şey söyleyeyim size. Örneğin yeni yapılan Kadın Hastalıkları Doğum ve Çocuk Hastanesi Şevket Yılmaz'ın yanındaki hastanenin açılmasının geciktirilmesinin arkasında yangın güvenliği önlemlerinin yeterince alınmamış olmasının farkına varılması vardır. Dolayısıyla hastanenin açılmasında bir miktar gecikme oluyor ama yeni hastanelerden söz ediyorum. Sağlık yöneticileri orada yangın güvenliğine yeterince önem verilmediğinin farkında oldukları için bir dakika deyip gerekli önlemleri aldıktan sonra açmaya çalışıyorlar. Bu bence çok olumlu bir gelişmedir. Tabii bu nedenle oranın açılmasının uzaması hiçbirimizin arzu ettiği bir şey değil ama orası açıldıktan sonra ister kısa dönemde isterse uzun dönemde yeni bir yangın çıkma ihtimaline karşı mutlaka kurumların hazırlıklı olması gerekir. Bakın buradaki bugün yaşanan olayla ilgili herkesin üstünde uzlaştığı en önemli sorun burada yangın ve duman algılayıcı bir sistemin, alarm verici bir sistemin olmamasıdır. Rastlantı eseri oraya bakan bir personel buradaki dumanı erken fark etmiş ve hemen itfaiyeyi, başhekimliği, sağlık müdürlüğünü alarma geçirerek olaya kısa sürede müdahale edilmesini sağlamıştır. Ama o personel o sırada orada olmasaydı, o sırada işi olsaydı, o yangın sırf regülatörle sınırlı kalmayıp yanındaki ana elektrik panolarına, oradan da hastanenin değişik yerlerine sıçrayabilirdi. Nitekim başka hastanelerde yaşadığımız mesele budur. Dolayısıyla bir personelin bunu kısa sürede görmesine bağlı bir sistem sistem değildir. Burada sürekli 24 saat kesintisiz çalışacak bir yangın ve duman algılayıcı sistemin ivedi olarak hemen hayata geçirilmesi gerekir.
Şu galiba hocam, bugün elektrik mühendisleri dikkat çekti bu konuya. Burada elektrik mühendisi yok. Olması gerekiyor. Böyle bir zorunluluk var aslında ama bu hastanede örneğin yok. Ve birçok hastanede olduğu gibi burada da yok. Böyle baktığımızda bu iş sadece şeylere bırakılıyor galiba, değil mi? Doktorlara bırakılıyor ya da fatura onlara çıkarılıyor olay yaşandıktan sonra. Yani sağlık, başhekim ya da buradaki doktorlar buradaki teknik işleri bilmek zorunda mıdır? Takip etmek zorundalar mıdır? Bir de böyle bu işin bu boyutu var. Yani böyle bir zorunluluk var mı? Ben sizin normal sağlıkla ilgili gelişmeleri kat etmeniz gerekiyor daha hizmet vermek için ama bunları da takip etmek zorunda bırakılıyor anladığımız kadarıyla doktorlar.
Şimdi şöyle bakmak gerekir. Öncelikle sağlık yönetimi bir bütündür. Bu hastaneyi yöneten kişi, başhekim, bu hastanedeki yalnızca tıbbi hizmetlerden sorumlu değildir. Dolayısıyla başhekimin kendisi elektrik sistemindeki sorunları bilmez. Ama elektrik sistemindeki sorunları bilecek, öngörecek personelin istihdam edilmesi ve bu konudaki yönetsel adımların kendisine bildirilerek o yönetsel adımların bir an önce atılması konusunda karar verici konumda olması gerekir. Dolayısıyla başhekim yalnızca tıbbi hizmetlerin sorumlusudur diyemeyiz. Yalnız burada elektrik mühendisi, makine mühendisi gibi teknik personelin istihdam edilmemesinin arka planı buradaki başhekimle ya da buradaki il sağlık müdürüyle sınırlı bir kavram değildir. Bu tamamen Sağlık Bakanlığı'nın kendi hastanelerinin yönetimine gerçekten dünyada kabul edilmiş yaklaşımlara göre profesyonel biçimde yaklaşmamasıyla ilgilidir. Her hastanede bulunması gereken standart kadrolar vardır. Özellikle bu standart kadroların 657 sayılı kanunla istihdam edilmesinden vazgeçilmesi üzerine Düşük ücretlerle insanlar istihdam edilmedikleri için haklı olarak bu kadrolara mühendis bulmakta hemen hemen bütün kurumlarda sorun yaşanmaktadır.
Kadro olmayınca da sorumlu tutabilir misiniz buradaki başhekim ya da doktorları? Yani yasal olarak bir zorunluluk var. Teknik işlere bakması gereken personel, atanması gereken, atanmadığı takdirde sorumluluk doktorlarda mı olması gerekiyor hocam? Anlatmak istediğim oydu aslında. Yani burada bir çelişki var.
Şimdi iki tip sorumluluk var burada. Bir hukuksal sorumluluk var, bir vicdani sorumluluk var. Hukuksal sorumluluk konusunu bir kenara bırakalım. O çıkacak raporlardan sonra konuşulacak bir şeydir. Ama vicdani sorumluluk açısından burada her birimizin sorumluluğu var. Bu konuyu yeterince toplumla paylaşmayan basının da sorumluluğu var. Ama gerçeklerle, arka planlarıyla bu konuya seyirci kalıp fikir yürütmeyen sağlık yöneticilerinin de sorumluluğu var. Bu konuyu öngörmek için adım atmayan sağlık çalışanlarının da sorumluluğu var. Dolayısıyla sorumluluk yok diyemeyiz. Ama şunu söyleyebiliriz. Buradaki yerel düzeydeki yöneticilerin yapabilecekleri sınırlıdır. Yerel düzeydeki yöneticiler yalnızca sorunları saptayıp daha merkezi politikalarla o sorunlar ortadan kaldırılsın diye bazı konularda öneride bulunabilirler. Örneğin mühendis istihdamı buradaki başhekimin yapabileceği bir şey olmayabilir. O nedenle bizim bir miktar bu işi merkezi politikalar üzerinden de Sağlık Bakanlığı üzerinden de tartışmamız gerekir. Çünkü buradaki yangınlar Sağlık Bakanlığı'nın hastanelerinin yangınlarıdır ve yarın hastalarımız, yurttaşlarımız ya ben bu Sağlık Bakanlığı'nın hastanelerine artık gitmekten vazgeçiyorum. Çünkü bunların hangisinde ne zaman yangın çıkacağı belli değil duygusuna kapılabilirler. Ve bundan çok büyük rahatsızlık duyduğumuzu özellikle söyleyelim. Çünkü Bursa'daki bütün tedavi edici hizmetlerin %85'i gibi büyük bir rakamı kamu hastanelerinin üzerindedir. Dolayısıyla bu yükü vatandaşlarımızın bu hastaneye başvurduklarında gönül rahatlığıyla başvurabilecekleri kurum biçimine dönüştürmek hepimizin yapması gereken işlerdendir.
Çok teşekkür ederim hocam. Hemen Candan Bey'e dönmek istiyorum. Bugün bir facia yaşanmadıysa 7 ay önce de benzer bir şey yaşandı. Şans diye yorumladılar birçok kişi. Siz neler söyleyeceksiniz? Bu hastanede görevlisiniz aynı zamanda. Hep aynı şeyler yaşanıyor. Bir sanki bir uyarı gibi. Biri oldu, ikincisi oldu. Sanki üçüncüsü büyük bir felaketin habercisi gibi ama biz yine şans olarak yorumlayıp geçiştireceğiz gibi bir durum söz konusu anladığım kadarıyla. Neler söyleyeceksiniz?
Bence çok fotoğrafı çok doğru çektiniz. Gerçekten böyle tanımlamak lazım. Evet, bu küçük bir yangın. Zamanında müdahale edilip söndürülebilmiş ama büyük dersler çıkarabileceğimiz bir şey aslında. Ama önlem almayı, yaşadıklarımızı çözümlemeyi, önceden planlamayı, ne yazık ki eğitimi çok başarabilen bir toplum değiliz. Buradan çıkarabileceğimiz ilk ders bence bu. Ama ben öncelikle çalışma arkadaşlarıma, bu hastanenin bir çalışanıyım ben. Sendikanın şube başkanlığını yürütmenin yanı sıra. Tam da çalıştığım ofisin yanında çıkmış yangın. Benim görev yaptığım ofisin yanında çıkmış bir yangın. Sabah ağır bir sis kokusu söz konusuydu gerçekten.
Ama 5.30'da çıkan yangını çok zamanında nöbetçi arkadaşlar fark etmişler. Çok doğru bir müdahale yapılmış. Acil hastalarımızın sevki sağlanmış. 112 ile diğer hastanelere gitmişler. Küçük bir yangın başka bir yere sıçramamış. Sadece orayla kalı ama orada sınırlı kalmış bir yangın olmuş ama hastanemiz gerekli önlemleri almış. Gece olması da bir avantaj. Hastanemizin bulunduğu bölgenin trafiğini biliyorsunuz. Hani burada otopark sorunlarını, yaşanan sorunları, yangın emniyeti yönünden önlemler almanın zorluğunu biliyorsunuz. Bütün bunlar daha büyük bir yangında hepimizin hayatının tehlikede olduğunu gösteriyor. Sadece çalışan olarak değil, hepimizin hastanelerde yatması söz konusu olabilir. Gerçekten sağlık hizmetine hayatımızın en çok ihtiyacı olduğu bir anda beklenmeyen bir riskle karşı karşıya kalmayı önceden planlayarak başarabilmemiz gerekir diye düşünüyorum. Ama bunlar hani neden olduğunda bu yaşanan olayı belki yangının üzerinden, yangından yola çıkarak ne yapmamız gerektiği sorusunu konuşacaksak biraz şeylere başvurmamız lazım. Örneğin Bursa'da sağlık altyapısı nedir? En son özel bir dergi illeri sıraladı yaşanabilirlik sıralamasına göre. Bursa'nın yaşayan nüfusa göre düşen hasta yatağı sayısında Bursa 44. sırada. Yani ihracat yapıyoruz, 4. sıradayız. Eğitimde 20. sıradayız. Sağlıkta toplamda 38. sırada. Yani Bursa bunu hak etmiyor. Yani Bursa'da 20 yıldır, 30 yıldır bütün geçmişten gelen sağlık altyapısında ciddi bir eksiklik söz konusu. Ve bu gördüğünüz hastaneler, yorgun hastaneler, çalışanların gayretleriyle kamu sağlığı hizmetini üretmeye çalışıyorlar. Sayın Başkanım da söylediler, bütün tedavi hizmetinin %85'ini bu hastanelerde kamu çalışanları eliyle üretiyoruz. Aslında çok da iyi hizmet üretiyoruz. Hani hem dünya standartlarında hastamıza ulaşan ama elimizde olmayan, kontrol edemeyeceğimiz, taleplerimizin karşılanmadığı noktalarda zorlanıyoruz. Biraz önce başhekimimle birlikte görüştük, başhekim Bey'le birlikte görüştük. Yangın uyarı sistemine dair talebi Temmuz ayında Bayındırlıklara ilettiklerini söylediler. Kaçıncı aydayız? Hani yangın uyarı sisteminin hastanemizde olmaması gerçekten eksiklik. Ekonomik sorunlar var, planlama hataları var. Ama bütün bunların üstünde bir yönetsel bir bakış anlayışında, bir sağlık siyasetine bakışta da sorun var.
Sağlıksız olan o zaten.
Evet, bunu görmek lazım çünkü ekonomik sağlığa çok para harcıyoruz. Yani sağlığa gerçekten tedavi edici sağlığa da çok para harcıyoruz. Harcamamıza gerekiyor. Parayı kısıtlayalım demiyorum ben. Hani gerekli bu parayı doğru harcayabiliyor muyuz? Bizim burada endişelerimiz var. Sağlık çalışanları olarak endişelerimiz var. Bu sağlıkta dönen bütçenin piyasalaşmış sağlık sistemlerine ağırlıklı olarak kaydırılması için yaşanan politik değişiklikler altyapıya dair gerekli önemin verilmesini, günübirlik hızlı bir sirkülasyonun, işte değil mi, Şevket Yılmaz'da yaşadık, bir taşeronda bir yangın çıktı. Hani orası sonradan yapılmıştı orası. Onun elektrik ihtiyacı karşılanmamıştı. Bütün bu sistemin ağır yükün, aşırı yükün bir sonucu bu yangın. Bunu da çözmek için bizim hastanelerimize yatırım yapmamız gerekiyor. Kamu sağlık sistemini güçlendirmemiz gerekiyor. Daha rahat ortamlarda çalışabilecek şeyler sağlamamız gerekiyor. Ben tüm Bursa'ya, sağlık çalışanlarına, hastalarımıza geçmiş olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Ben de geçmiş olsun diyorum. Sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum. Özge, söz tekrar sende.